bayram geleneği gurbette de yaşatılıyor. Arife günü kabirler ziyaret edildi, ruhları için Kur'an-ı Kerim okundu. Almanya'nın Kahreve eyaleti Mülhayman der Ruhr şehrinde bulunan Türk Cami Dernekleri ilk bu yıl Ramazan Bayramı'nda başlattıkları toplu kabir ziyaretini Kurban Bayramı Arifesinde de gerçekleştirdiler ve büyük şehir mezarlığında özel olarak ayrılmış olan Müslüman mezarlığını üyeleriyle birlikte ziyaret ettiler. Arife günü Türk Cami Derneği'nin din görevlileri, yöneticileri ve üyeleri önceden kararlaştırıldığı gibi ikindi namazından sonra saat 3'te Müslüman mezarlığında buluştular ve burada hep birlikte Kur'an-ı Kerim okudular, dua ettiler. Kabristanlıkta yakınları olanlar mezarlarının başında duygusal anlar yaşadılar. Değerli hazırım değerli A cemaatimiz, kıymetli kardeşlerimiz. Bugün Arafa günü, günü. Geçmişlerimize günü dua göndereceğiz. göndereceğiz Kuran, Kur'an okuyacağız. okuyacağız. Kuran Buradaki Kuran Müslüman kardeşlerimize de inşallah bu, bu duadan bu onlara fayda edeceğiz. M Rabbim kabul M eylesin. eylesin. Kur'an okuyacağız. Yasin-i Şerif'le başlayacağız M ve dua edeceğiz. Rabbim hayırlı ve mübarek günümüzü ve yarın Kurban Bayramımızı hayırlı mübarek eylesin efendim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا سيم والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنزلنا على قومه من بعده من جن. وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون الم يروا كم اهلكنا قبلهم من القرون انهم اليهم لا يرجعون وان كن لما جميع لدينا مهمارون وايه لهم الارض الميته احييناها واخرجنا منها حبا فمنه ياكلون فجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفكبرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له ان هو الا ذكر وقران مبين ومن كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أولئك على هدى من ربهم <سؤال> صدق الله العظيم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم <سؤال> ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهتنا واهدنا الى الحق والى طريق المستقيم ببركه القران العظيم وبحرمه من ارسلته رحمه للعالمين وانفعنا يا كريم وانفعنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين İlahi ya Rabbi şu mübarek arefe gününde ellerimizi yüreklerimizi açtı dua ediyoruz. Yaptığımız yapacağımız dualarımızı, ibadetlerimizi, hayır hasenetlerimizi ve şu kabir ziyaretimizi Bediye İzzet'inle kabul eyle. Bizleri sana gerçek manada kul, Habibin Muhammed Mustafa'ya ümmetiyle ya Rabbi. Dünyanın sıkıntılarıyla ve günahlarıyla kararan kalplerimizi sen aydınlık eyle ya Rabbi. Vermiş olduğum hastalıklara, dertlere, çilelere, sıkıntılara razı olacağın şekilde sabredebilmeyi, vermiş olduğum nimetlere şükredebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya ilahe l'alemin ve ya erhamen rahimin okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten sure-i tenilelerden hasıl olan sevabı öncelikle bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aziz temiz zatipa ruhu tayyibelerine hediye ediyorsan haberdar eyle cümlemizi şefaatine nail eyle Adem aleyhisselam ve bu ikisi arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyorsan haberdar eyle ya Rabbi şurada bulunan duamıza el açıp amin diye şu kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyorsan haberdar ile ile ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin şu gürbetinde camilerimizin bizim, ibadetin devam edebilmesi için, için. senelerdir maddi manevi emek Hemen sarf eden, eden yardımcı olan bütün ahirete göçmüş mümin ve müminatın da ruhlarına da, ayrı ayrı hediyedir Hüseyin Haberdar ile ya Rabbi. Şu kabristan'da bulunan bütün ve merhamelerin ruhlarına da hediyedir sen Haberdar ile. Ruhlarını şahit makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin buralardan ibret alabilir Neyi, edebilmeyi, bazı nasihat alabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizler de bu halde hallendiğimiz zaman imanlı, Kur'an'lı bir şekilde senin razı olduğun bir hal üzerindeki ahirete geçebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi el alemin. Mekke'yi mükemmede de Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualara, bizim dualarımızı da kat ya Rabbi. Oradaki hacı kardeşlerimizin hacılarını mevrur eyle ya Rabbi. O kardeşlerimizin ve cümlemize her türlü kötülükten, sıkıntıdan, kazadan യാ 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 റബ്ബി റബ്ബൽ ആലമീൻ അർഹമർ റഹീം şu mübarek arefe gününde ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Dünyanın dört bir yanında zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimizi özellikle Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da meyamlarda ve ismini sayamadığımız daha nice yerlerde zulüm Müslüman kardeşlerimize sen yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi onlara zaferler bir saniyede ya Rabbi. Onlara zulmedenleri edenleri ıslah islahı olmaları mümkün değilse kafar ismi şerifinle kahru perişan ile ya Rabbi. Ya Rabbi el alemin ve ya Erhamen Rahimin dualarımızı derya izzetinde kabul eyle. Bizleri ailemizle, sevdiklerimizle beraber daha nice nice bayramlara, ramazanlara ulaşabilmeyi cümlemize nasip ve müessir eyle. Kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı, vekalet yoluyla gönderdiğimiz kurbanlarımızı da derya izzetinde kabul eyle. Esselatu ve aleyke ya Resulallah. Esselatu ve aleyke ya Habiballah. Esselatu ve aleyke ya Seyyid el vel ve Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El-Fatiha. Günün maneviyatı hakkında görüşlerini almak için mikrofonumuzu vatandaşlarımıza uzattık. Bismillahirrahmanirrahim. İsmim Mehmet Çömez. Doğudaklıyım. Altı çocuk babası. İslam toplu İslam toplumu milli görüş teşkilatlarında eee mülayimde mescid Aksa'da başkanlık yürütüyoruz. İnşallah böyle bir arife gününde mezarlıkları camiler olarak ziyaret ettik. Allah e, ölmüşlerimize inşallah rahmetli, rahmet eylesin ve kendilerine eylesin. Birlik beraberlerimizi Rabbim bozmasın inşallah. Esselamu Aleyküm. Selamun Aleyküm. Ben Ergün Öztürk, Fatih Camii mülayimdanım. Bugün biliyorsunuz Arafat günü, Arafa günü. Bütün ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin. Bizim cemaatimizden veyahut öbür cemaatlerden bütün Müslüman kardeşlerimizi Allah geçmişlerini rahmet eylesin. Yarınki bayramımız hepimize mübarek olsun. Allah'ım hepimize, bütün Müslümanlara huzur ve sevgi ve barış getirsin. Burada küçükken vefat eden bebek mezarları bulunuyor. Onlardan bir tanesini size böyle yakından göstereyim çocuğun arabalarını bırakmışlar. Bunlar tabi inşallah anne ve babalarına ileride cennete girerlerken ellerinden tutup onlara ışık olacaklar, yol gösterecekler. Allah annelerine babalarına sabır versin. Tabi burası Müslüman mezarlığı yani Türk mezarlığı değil. Müslüman olan herkes buraya gömülüyor. Şu an önümüzde de gerçi Ay Yıldız var. Türkçe rahmetli yazılmış. Büyük ihtimalle Bosna Hersek'ten birisi. Hamidoviç. Yine Afrikalı bir kişinin, Müslüman kişinin mezarı İshak İtti Sevgili dostlar bugün Müslüman mezarlığındaydık. Önce cami hocalarımızın Kur'an-ı Kerim tilavetini dinledik. Sonra dualarımızı ettik. Biz Müslüman kardeşlerimize görevimizi yaptık. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Sabırla takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.